Tribün T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Trabzonspor Kasımpaşa mücadelesini izleyerek sizlere tepkilerimizi göstereceğiz. Trabzonspor geçen haftaki beraberlikten, Galatasaray beraberliğinden sonra bugün Kasımpaşa deplasmanında İstanbul'da. Evet baba, ne düşünüyorsun maçla ilgili? Geçen haftayı telafi edebilir miyiz?
Geçen haftayı telafi ederiz tabii. Geçen hafta olanları gördük. Stat'taydık zaten.
Evet. Gerçekten büyük bir şanssızlık.
Rezalet, rezalet vardı. Hakem rezaleti.
Hakem bize rezaleti vardı, evet. Net bir penaltımız verilmedi.
Tabii canım.
Bir kırmızı kartlar verilmedi.
Kırmızı kart verilmedi, penaltımız verilmedi. Ama bunların var ya, bunların hepsinin ağalarını, paşalarını hepsini <laughs> toplayıp gelsinler. Hepsi gelsin.
Bugün de kazanırız.
Bugün paşası geliyor. Yarın ağası gelir. Hepsine gerekli muamele yaparız. Neyle geliyorlarsa iki katıyla muamele yapacağız bu saatten sonra.
Skor tahmini
Skor tahminim dört bir.
dört bir. İlginç.
Niye ilginç? Basar geçeriz ya.
Evet, ben de kazanacağımızı düşünüyorum.
Basar geçeriz.
Kasımpaşa'yı deplasmanda yeneriz. Yani böyle maçları kazanmamız gerekiyor şampiyon olmak için. Ben de iki bir diyorum. Bir gol yeriz biz her zamanki gibi.
Yok.
Ama iki bir kazanırız.
Basarız.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu gerçekten bizim için çok önemli. Ayrıca videoları beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu oluruz. Şimdi arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz gerçekten çok mutlu oluruz.
Tavsiye edin videolarımızı.
Ayrıca katıl butonundan da bize destek verebilirsiniz. Maça geçiyorum.
Sağ.
Cornelius bu arada ceza sahasına girdi.
At onu.
Cornelius yerde.
Oo.
Penaltı hocam.
Penaltı.
Evet.
Lan adamı do...
Cornelius yerde ama hakem devam ettirdi.
Hakem oralı değil ya. Lan oğlum düzgün oyna ya.
Bakasetas uzaklardan vurdu, dışarı gitti.
Oo! Hadi be. Hadi be.
Anastasios Bakasetas. İyi geldik.
Hadi oğlum.
Cornelius.
Vur.
Hadi bakayım be. Geç onu.
Yapma ya.
Kaleye vurdu Ertuğrul.
Ha! Lan.
Ertuğrul.
Ertuğrul'a bak ya.
Artık ya. Çok iyi indirdi Cornelius.
Kim o?
Perez.
Vur.
Bak. Vur artık.
Vurdu oğlum ya. Vur senin.
Ya. Haydi bakayım.
Kes orta yap. Vur.
Burada. Vur. Vur lan.
Aman.
Bakasetas! Bakasetas!
Harbi ya bazuka yollamış lan. Harbi bazuka yollamış. <laughs>
Bazuka'ya yolladı Bakasetas.
Ben de vur diyorum vurmuyor. Vur diyorum vurmuyor. Meğer pas verecek.
Nwakaeme artık burada yani.
Oo.
Ama Bakasetas'a hazırladı pozisyonu.
Harbi bazuka ya.
bir sıfır öne. Çok güzel. Şut şut şut.
Lan.
Ah!
Hadi be.
Bir daha, bir daha. Ah!
Oo.
Çok güzel. Çok güzel.
Abdülkadir.
La bir şey olmaz ondan ya.
Vur artık. Abdülkadir.
Yani bir fare tutacaktı, ona da müsaade etmediler ya.
Ertuğrul.
Gervinho yap bir şey daha ya.
Oyna araya, oyna araya. Karşı karşıya Abdülkadir.
Lan Abdülkadir'in işi değil bu ya.
Ulan Ertuğrul. İstanbul'da maç sona erdi. Trabzonspor Kasımpaşa deplasmanından çok kritik bir deplasmandan üç puanla dönüyor. Bakasetas'ın tek golü, güdümlü füzesi bize üç puanı getirdi.
<laughs> Harbiden ya.
Gerçekten de tam olarak bir çilingirlik yaptı. Çok sert bir Kasımpaşa vardı. Taraftarı da özellikle çok sertti.
Paşa'yı hallettik, şimdi A'ya kaldı sıra.
Yani ağası paşası fark etmiyor ama Kasımpaşa taraftarının yaptıkları gerçekten ilginçti yani. Maçın içinde sürekli sürekli bir küfür.
O ne demektir biliyor musun?
Bize karşı bir ne demektir?
Ne demektir biliyor musun? Şimdi herkes, herkes ee, ezildiği insana karşı bunları yapar. Yani Trabzonspor her maçta koyuyor geçiyor, koyuyor geçiyor, koyuyor geçiyor. Adamlar artık koyulmaktan sıkıldılar, tamam mı? Bu sefer isyan ediyorlar koymayın koymayın diye ama yine koyduk. Yine koyduk, gidiyoruz.
Bazı Trabzonspor taraftarları vardı içeride. Onlara da saldırı düzenlemişler.
La oğlum bunların alayı gelse ne olur ha?
Dövme, dövme yapmışlar.
Ne yani, dövmüşler mi?
Yani saldırmışlar. Böyle yanında eşi olanlara falan, erkeklere de saldırmışlar.
Saldırsın, bir şey olmaz. Onlar kendi karaktersizlikleri ama bak bu hesaplar bir gün gelir sorulur yani. Bir gün gelir bu hesaplar sorulur yani.
Evet, bence de sorulmalı yani.
Yani o sap döner, keser döner, o hesabı biliyorsun değil mi?
Devre arası. Evet, yani bilmiyorum niye bize bu kadar düşmanlar, kim besliyorlar ama sonuçta yine her zamanki gibi Kasımpaşa'yı yendik İstanbul'da.
Evet.
Ve evimize üç puanla dönüyoruz. Hafta içi Konya maçı, hafta sonu Alanya maçı. İki önemli maç var. Sonrası zaten sanırım bir hafta daha oynayıp devre yine milli araya gideceğiz.
Yani kayıpsız iki hafta daha lazım bize.
Evet. Kayıpsız üç hafta, iki üç hafta daha bize çok çok önemli. Çünkü sonrasında milli takımdan sonra Fenerbahçe maçı var. Önemli maçlar bizi bekliyor arkadaşlar.
O Fenerbahçe maçına da bize sürprizimiz var. Benim, benim size bir sürprizim var.
Evet, Fenerbahçe maçını bekleyin o zaman.
Bekleyin siz. Siz bekleyin oğlum. O maçı bekleyin.
Fenerbahçe maçı gerçekten güzel bir maç olacak. Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrar söylüyorum, abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı, e, katıldan da eğer bize destek vermek istiyorsanız katılmayı unutmayın. Ayrıyeten de videoların bildirimlerini açarak da videoyu attığımız anda haberdar olabilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.